Şimdi de Fatih Çelebi'yi bekliyoruz. Daha doğrusu bekliyorum. Karşıda yeni belediye blokları var. Arkada da çay bardağı.
Rize merkez burası. Rengarenk laleler var burada.
Video çekme.
Oğlum,
Video çekme.
oğlum ineceğin yer bak dolmuş durağı.
Tamam, bir şey olmaz, çok güzel egzersiz yaptım. Yarına hazırlıktır.
Oğlum <laughs> özellikle dedim sana ya. Gittin sen nerede indin? Orada indin. İneceğin yer şurası bak, çay bardağı. Çay bardağının sırası.
Arkadaşlar annem beni anlamıyor. Yarın uzun atlamam var. Egzersiz yapıyorum. Allah Allah.
O zaman yürüyerek gelseydin bilsemden.
Hayır, o çok uzun oluyor arkadaşlar. Şu an anneannemin oraya gidiyoruz. Eve kadar gelsem neyse de en az yirmi kilometre yol var.
Şaka maka yirmi kilometre yürüyemem ben.
Ya buraya gelecektin oğlum. Bak çay bardağı, ne güzel çay bardağı. Bak renk değişiyor.
E bana ne, o her yerden gözüküyor. Bizim evin oradan da gözüküyor. Adresinden de gözüküyor. Allah Allah, sanki çeleşiyor.
Bak Elif ablam buradan bindi.
Aferin ona.
Ben de karşıda bekliyordum seni.
Aferin sana, sen daha iyi yapmışsın. Allah Allah. Ben anneannemle kalmayacak mıyım ya? İstediğim yerde inerim. Hem sen neden benim başıma şey alıyorsun? Ben kendi başıma binmeye çalışıyorum dolmuşlara. Sana öğreniyorum.
Tamam öğren diye diyorum işte.
Buraya kadar binmedim.
İneceğin yer burası. Bak araba buradan döndü biliyor musun? O bindiğin araba şuradan döndü. Geri gitti.
Tamam, bir şey olmaz. İyi yapmışım ben.
Tabii ki iyi yapmışsın.
Evet, dolmuşun nereden gittiğini öğren. Anne ama diğer türlü e, sen, sen na- nerede olduğunu ben anlamadım. İlk defa geliyorum diye. Belediyenin, belediyenin ön neresi diye anlamadım.
Burası belediye bak. Belediyeyi...
Hem o orada arabadan bir yedi kişi sekiz kişi inmişti.
Gel gel.
E,
Sen şimdi arabada tek kalınca araba boştu çünkü.
ben de inersin. Evet, çok az kişi vardı. beş kişi maksimum. Şoförle birlikte o da.
Bak çay bardağı burası. Oo kaykay. Bak Fatih Çelebi. Sen gör diye bak geri döndüm. Bil diye geri döndü.
Anne niye geri dönüyorsun? Ben ne diyorum? Başka bir yere mi gidiyoruz? Allah'ım geri dönüyor.
Bak çay, çay bak. Bu neydi? Çaydanlık. Çaydanlık burası.
Ben çay bardağına gitmek istiyorum belki. Çay bardağına nereye götürüyorsun beni? Ha niye böyle döndük biz?
Çay bak.
Yolu uzatıyor arkadaşlar ya.
Çaydanlığı gösterdim sana. Yolunu bilir diye söylüyorum.
Tamam hani gördükten sonra bir daha zaten ben Lego'dan gelince bir önceki yıl burada inmiştim.
Bu da hamsi.
Allah. Ben gidiyorum.
Bu tarafa yolumuz pek düşmediği için.
Dayım matbaaya geçmiştir değil mi?
Hayır.
Ah be. Dayım evde mi?
Evet.
Bir daha gidecek mi?
Hayır.
Saat kaçta gidiyor sabah? İnşallah sekizdedir. Amin. Saat sekizde çıkıyordu anne bana. Ya dayı saat kaçta çıkıyor? Anne evden kaçta çıkıyor? Hiçbir şey söylemiyorsun ya.
Neyi söylemedim?
Hiçbir şey dinlemiyorsun ki.
Yok şurada bir şey yazılmıştı da onu okumaya çalıştım, okuyamadım.
Allah'ım.
Ağacı ne güzel yapmışlar.
<laughs> Aynen. Tamam şimdi dayım evde kaçtan çıkıyor?
Anne.
Hangi ders vardı?
Allah'ım. Ne soruyorum ne soruyorum. Soruma neye soruyla cevap veriyorsun anne? Beni oyalandırmaya çalışma, gel bir yol daha kısa.
Şey, e, okul altlığı bakacağım.
Ben kısa yoldan. Ben kısa yoldan gitmek istiyorum. Tamam sen bakarsan ben gideceğim. Dayım evde değilse de gideceğim.
Yarın dokuzda koşum var.
Koşum yok.
Evet, meydan.
Allah'ım haydi. Allah Allah. Nereden bakacaksın bu kıyafeti? Cici bebeden mi? Murat bebeden mi? Evet. Diğer yolu ne?